Yeniden iyi akşamlar ya, dileyelim Melisa Hanım. Nasılsınız? Çok iyiyim. Siz nasılsınız? Teşekkürler. E, Masumlar Apartmanı ekibi olarak geldiniz. Evet. Altın Kelebek ödül törenindesiniz. Neler söyleyeceksiniz öncelikle? Mikrofonumu evet. ver bu ödül töreni ve bu akşam zaten çok özel ve çok güzel bir ödül töreni. Hı hı. Aynı zamanda da masumlara ben ikinci sezonda dahil oldum biliyorsunuz zaten. Hı hı. Böyle bir ailenin içine dahil olmak da çok güzel. Birbirinden yetenekli oyuncu arkadaşlarımla oynamak da çok keyifli. Çok o yüzden mutluyum. Böyle. Hı hı. Peki nasıl hazırlandınız geceye? Biraz bahseder misiniz bize? Herkes Bak. gidiyor. <gülüyor> <Üstümü> <gülüyor> Önce fitting <değildi>. <laughs> yaparak <gülüyor> kostüm kıyafetim belli olduktan sonra saç makyaj ve burası. Soruya ne demeliyim bilemedim. Geçtiğimiz y yıllara göre değerlendirirseniz siz Altın Kelebek'te daha önce de gördüm ben sizi diye hatırlıyorum. Ee, gelişen yüz, şey yeni yüzler var. Umut vaat eden yükselen yıldız, yıldızlar ile ilgili neler söyleyeceksin? O kadar çok röportaj yaptın ki cümleleri toplayamıyorum çok artık. Ne söyleyeyim? İnşallah bu ödülle birlikte. Zaten bu ödülle de alakası yok. Hepsi birbirinden başarılı. E, oyuncu arkadaşlarım hepsinin yolu açık olsun, daha güzel olsun. Hı hı. Bundan sonraki seneleri inşallah. İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Yani evet, teşekkür ederim. Son... Mert Bey'in az bir haberi çıktı, açtı. Aa, he, evet. evet. Altın Kırık Bekti'de evet, bunu soracağız diyorsunuz. Ben bununla ilgili zaten açıklamamı kendi <laughs> Instagram hesabımdan yaptım. Üzerine söyleyecek bir şeyim yok. Arkadaşlık mı şey var yoksa? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Görüşürüz görüntü al. Şunları bir saniye. Ben, de. ben, de. ben, de. ben de.